Simiti. Kelimenin Türkçesi de yakınlık demekmiş. Peki bırak simiti diyeceksiniz ve yakınlıkla alakalı bir hikaye düşünün bakalım kafanıza. Nasıl saçma sapan bir hikaye kurabilirsiniz? Bir üç beş saniye bir düşünelim. Ondan sonra bakalım bizim anlatacağımız hikayeyle e, hikaye arasındaki saçmalık benzerliği ya da saçmalık farklılığı nasıl bir şey olacak? Arkadaşlarınız size yakınlık kurmak istiyor. Fakat yakınlık kurmak isterlerken sana diyorlar ki bırak simiti diyorlar. E, simit yiyeceksin yani, olabilir. Bu gayet normal, acıkmışındır. Çayla da güzel gider değil mi? Peynirle, zeytin, domatesle güzel bir şeydir. Diyorlar ki bırak simiti. Ya niye bırakayım arkadaş diyorsun. Yok, seninle yakınlık kurmak istiyoruz. Seninle muhabbet etmek istiyoruz. Bırak simiti, yakın olalım. Muhabbet, sohbet edelim gibi. Yakınlık kuralım. Ya da senin yakınına gelelim. Senin yanında